Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size LoL'de Custom Skin nasıl yapılır onu öğretiyorum. İlk başta arkadaşlar buraya Custom Skin yazıyoruz. 3 3 değil, düz Custom Skin. Şurada veya Runeforge IO, Runeforge Dev, ikisi de olur. En üsttekini tıklayın. Burada şöyle bir CSLOL Manager var. Buna tıklıyoruz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Bunu değil. Bunu indiriyoruz. Hop, indiriyoruz. Açıyoruz. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacaktır. Burada seçeceğiniz şeyin bir önemi yok. Merak etmeyin yani burada yanlış bir seçerseniz sıkıntı olmaz. Ben kendi masa üstüme gelmesi için uygulamanın kendi masa üstüme gelmesi için masaüstü deyip devam ettiğim bir butona tıklıyorum. Bakın şuraya geldi. Şunu şöyle alalım. Buraya almayabilirsiniz. Zorunlu bir şey değil. Bakın bu exe'miz. Bunu şimdi çalıştırıyoruz. League of Legends exe'yi seçin diyor. Burada arkadaşlar seçmeniz gereken şey bu bilgisayar. Hangi depolama alanınızdaysa, hangi SSD'niz, hard diskinizdeyse LOL, onu seçip Riot Games, League of Legends, Game ve buradaki bu exe uygulama olarak exe'yi tıklayıp burayı seçiyoruz. Tamamdır. Şu anda uygulama hazır. Bakın. Şimdi LoL'e girelim hemen. Girdim LoL'e. Bakın bu uygulamamız burada. Şöyle Windows'a basıp istediğinizde buradan da açabilirsiniz. İlla ki buradan açmanıza gerek yok. Tamam, şimdi geldik. Arkadaşlar şimdi buraya şu sitelerden yüklediğiniz Bir dakika göstereceğim. Abi bir dakika. Bakın şu iki siteden yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar bu custom skinleri. İki yerden de kostüm bulabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ne yapalım mesela? Dio Pantheon. Tamam, yapalım. Ben de öncelikle Pantheon açık mı? Ben bir ona bakayım. Ben de açık olmayan karakterlere bakın, açıkmış. Şimdi Dio Pantheon'u, bu kostüm. Dio Pantheon'u indiriyoruz. Ne olur ne olmaz diye ben virüs totale de atıyorum bir kerelik. Garanti olsun diye. Düşük de olsa virüslü olma ihtimali var. Hadi bakalım. Bir tane bile virüs çıkarsa eğer ki gerçekten virüs yoksa burada zaten true false çıkma ihtimali yok. Bir tane bile çıkarsa direkt olarak silin. O virüsüdür anlamına geliyor. Bir tane bile çıkarsa. Ben bir yaklaşık 100 tane falan custom skin baktım şu zamana kadar. Hiçbirinde çıkmadı. Herhalde bu sitelerin bir koruması falan var işte. Şey için. Virüsüz şeyler koymaları için. Bekleyelim bir tamamlansın. Tamam, sıfır virüsü tespit etti. %99 güvenli bu. Şimdi bunu indirdik. Şuna da geleceğim bu arada, şu Multi-Fix'a. Bunu EK. Ben buraya mı attım ha? Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Dio Pantheon. Şimdi beyler bakın. Uygulamaya geldik. Şuradan Import New Mod. Şuradaki tuşa basıp bakayım o sırada kayıt açık mı? Evet, kayıt açık. Sonra buradan neredeydi bizim şey? Neredeyse oraya gidiyoruz. Atıyorum. Atıyorum nerede bizim şey? Atıyorum burada diyelim. Buraya gelip bunu yüklüyoruz. Buraya gelip bunu atıyoruz oraya. Bizimki şu anda indirilenlerde olduğu için, daha yeni indirdiğim için şu anda indirilenlerde, şöyle indirilenlere gidelim. Dio Pantheon 1.0.0 Phantom.
Şöyle iki kere bastım. Buraya geldi. Aktif etmek için şöyle burayı tıklayıp şu çalıştırma butonuna basmamız yeterli. Birazcık bekliyoruz. Burada bu yazı çıkana kadar bekliyoruz. Şu anda bu yazı çıktı. Bu yazı çıktıktan sonra bir oyuna girdiğinizde bu skin aktif olacak. Eğer ki o şampiyonlaysanız. Bu arada şöyle bir olay da var. Söyleyeyim. Bu kostümlerin çalışması için karakterin default halinde oynamamız lazım. Normal halinde oynamamız lazım. Yani atıyorum ben Lejyoner Pantheon'a girersem işe yaramaz bu, çalışmaz. Bakın gördüğünüz gibi işe yaradı, çalıştı. Yükleme ekranında bile şeyi var. Bakın. Geldi şu anda. Herhangi bir şekilde virüs değil. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Şöyle istiyorsanız animasyonu var mı? Skill animasyonu falan diye şöyle bakmak için bir şeyler alalım. Öylesine tamamen rastgele aldım. Aa bakın Q animasyonu. Q animasyonu farklı. Daha güzel olmuş. Şöyle şuraya ışınlanalım. Shift artı B. W'müz çok daha iyi olmuş bu arada. Bu arada gayet gayet güzel bir skin. Oo çok güzel lan. Şu kız de detayı olma. He, o koştuğunda hızlı koştuğunda. Tamam öyleyse olur. Ulti de kesin olarak vardır yani bütün skill'leri koymuşlarsa. Ses efektlerini de bu arada görüyorsunuz. Tak tak. Gördüğünüz gibi gayet de güzel çalışıyor. Kaç kaç kaç. Şimdi arkadaşlar şey de göstereceğim. Bakalım şey koymuşlar mı? Dans efekti. Bu arada Pantheon'daki efektleri de bırakmış olabilirler. Orijinal Pantheon'daki. Zaten onu birazdan anlarız.
Ben Pantheon'a çok hakim olmadığım için bu danslar normalde var mı bilmiyorum ama normal Pantheon'a yakışmayacak gibi danslar olduğu için %90 bunlar ekstra dans. Normal Pantheon'un bence böyle dansları yoktur. Bu arada arkadaşlar, şimdi böyle gösterdiğime göre bu arada normal oyun aram her yerde çalışıyor her türlü. Yani şunu kapatalım. Kapattıktan sonra girdiğinizde kostüm çalışmaz, söyleyeyim. Şurayı açacaksınız, öyle yiyeceksiniz. Eğer ki atıyorum burada benim 15 tane custom skinim var. İşte ben bu arada bunu karşıdaki rakipleriniz görmüyor. Karşınıza gelen rakipler sizi normal Pantheon olarak görüyor. Aynı şekilde takımınızdaki kişiler de sizi Pantheon olarak görüyor. Ama şöyle bir oyunu da var. Eğer bu açıkken girerseniz normal Pantheon'a girmiş bir kişinin normal düz Pantheon kostümüne girmiş bir kişiyi de aynı bu şekilde görüyorsunuz. Aynı bu animasyonlarda görüyorsunuz. Öyle iyi bir şey de var yani. Rakipleri de öyle görüyorsunuz. Arkadaşlar anlatmam gereken iki şey daha var. İlki bence en önemlisi şey. Bakın, Multi Rito Fixes diye bir tane özellik. Bu arkadaşlar bazı beyler custom skinlere yapımcılar can barımıza eklemeyi unutuyorlar. Can barsız oluyor karakter. Animasyonları bozulmuş oluyor. Efektleri bozulmuş oluyor. Bozulunca da böyle kare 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 bozuk pikseller ortaya çıkıyor. Onları otomatik olarak gideren bu uygulamamız var. Bu uygulamayı Discord'dan Runeforge'un kendi sitesinde, bakın Runeforge zaten şurada arattığınızda çıkar. Runeforge Discord. Bakın direkt olarak zaten çıkıyor. Onu boş verin. Buradan böyle Runeforge'a giriyoruz.
Evet. Help form'a girip burada how to fix broken textures and particles health bar yazıyor. Yani bozuk görüntüleri, partikülleri ve can barlarını nasıl düzeltirsiniz diye bir şey var. Buraya arkadaşlar klik atıyorsunuz. Bunu buradan gelip şunu indiriyorsunuz, bu kadar. Açmıyorsunuz. Açsanız da bir şey olmaz ama açmıyorsunuz. Gerek yok boşuna. Bunu arkadaşlar, atıyorum sizin kostümünüz bir sorun çıkarıyor. Can barı eklemeyi unutmuş olabilir yapımcı. Bozuk olabilir tekstürleri. Bu custom skinimizi direkt olarak bunun üstüne alıp bırakıyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Sıkıntı olmaz. Güvenli. Arkadaşlar, şeyi de göstereyim. Benim bir tane Xayah kostümüm de var. Onu da göstereyim. Hem bu bilgisayarda kaplayan yeri düşürüyor. Az miktarda da olsa bilgisayarda kapladığı yeri azaltıyor. Öyle custom skinlerim burada zaten. Bakın 40 42 MB az önce, şimdi 21 MB'a düştü. Şöyle şunu aktif ettim. Açıyorum, bekliyorum şuradaki yazıyı. Gelsin mi? Tamam, geldi yazı. Böyle geliyoruz. Araştırma, antrenman modu. Xayah yazıyoruz. Normal default haliyle giriyorsunuz. Arkadaşlar, ban sebebi o çok şu anda belirli bir şey değil. Yani tam olarak atıyorum script kullanırsınız. Yakalanırsanız kesin olarak bandır ama bu o kadar da adı konulmuş bir şey değil. Bakın. Xayah direkt zaten yükleme ekranından gözüktü. Bu skinin bir animasyonu yok. Şöyle de göstereyim hatta.
Hop şöyle. Arkadaşlar, herhangi bir animasyonu yok. Herhangi bir efekt de değişmemiş. Sadece tek tek olayı oyun içi görüntünüz değişiyor. Buradaki şeyler de değişiyor. Buradaki simgeler değişiyor. Şurası değişiyor ve bu kadar. Başka kostümler bulursanız animasyonlarını değiştiren de bulabilirsiniz ama ben şu anda şey yapmadım. Animasyon değiştiren bulmadım. İstesem bulur muyum? Bulurum. Ama ona zaten şu anda girişeceğim. Bu videoyu kapattıktan sonra. Son bir olay daha var. O zaten aşırı basit. Ben de beyler ne yaparsam yapayım çalışmıyordu. Her şeyi doğru yapmanıza rağmen çalışmazsa şuradaki wheelchair dediğimiz tekerlek sandalyedeki bir tane adam var. Buna tık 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 tıklıyoruz. Sonrasında bilgisayarı yeniden başlıyoruz ve sorunumuz düzeliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Görüşmek üzere.